Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Galaktik Tayfa şarkısını söyleyeceğiz.
Evet.
3, 2, 1, başla. Bu galaktik macera esrarengiz başladı.
Yusuf ile Mehmet'in ağlarına rastladı.
Bir de bakmış bu da kimmiş, da uzaydan yere inmiş. Asırlarca beklemedeymiş. Kurtarmanın zamanı. Tayfa galaktik, bu macera galaktik. Zobi sempatik, tayfa ile menyatik. Roket uçtu uzaya, rokiş düştü tayfaya. Heyecan dolu macera, çok fantastik fantastik. Arkadaşlar, söylediğimiz için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Kullanmanızı tercih ederiz. Çok güzel. Arkadaşlar, reklamlar reklamlar. Peçeteler sıfır birler. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet.
Ceciller.
Ceceli.
Bye. Bye.